Yardım edeyim mi?
Hiç gerek yok.
Doğa sen iyi misin? Bak çok yorgun görünüyorsun. Ben bakarım Cemre'ye, sen yat.
Yorgun değilim, sadece anneme canım sıkkın.
Duydum.
Ömer amcam başkasına aşık olmuş.
Ne? Ne aşkı ya?
Yalan mı yani? Gerçi bendeki de soru. Siz birbirinizi korursunuz zaten.
Doğa lütfen yapma böyle. Bak konuştuk, affettik birbirimizi. Daha ne istiyorsun? Lütfen bitsin artık bu soğuk savaş, ne olur.
Neyse Fatih. Ben şimdi uyuyacağım. 2 saat sonra kalkmam lazım.
Tamam sen yat, ben buradayım, bakarım Cemre'ye.
Uyudu mu?
Hı hı. İyi geceler.
İyi geceler kızım.
İyi geceler.
Hadi yat sen de.
Ben bugün burada yatacağım anne.
O niyeymiş?
Cemre 2 saatte bu uyanıyor. Doğa dinlensin.
Doğa bütün gün taş taşıyordu. Bizim mi haberimiz yok?
Annesinden dolayı morali bozuk. Yatsın o.
Vallahi ben peş peşe 3 tane çocuk doğurdum oğlum. Hiçbir şeye üzülme fırsatım olmadı. Bunlar nerenin hassas insanları acaba? Annesi de olmayacak Doğa'ya amin dedi. Üzülürler tabii.
Tamam anneciğim, hadi sen yat.
Bak sen buna çok yüz verip tepene çıkartırsan bu bizi de saymaz söyleyeyim. Sen bilirsin tabii gene de. Allah rahatlık versin.
Sana da anneciğim.